Yavrum çocuğum. Çocuğum. Kalk arkadaşınla oyna. Ya istemiyorum. Hadi oğlum. O zaman sen gel. Hadi hadi. Hadi gel. Hadi güzel güzel oynayın. Hadi güzel güzel. Lan! Elim kendi oynuyorum. He? Emoji. Imagine. Emoji misin? Anne bir emoji de barıştı. Aferin oğlum. Gel görün Adem sarıldı. Emoş kardeş. Kardeş. Emoş lan. Yapma öyle. Emoş kardeş. Emoş kardeş. Sağ ol. Hadi gel salla sallayalım Emoş. Hadi. Hadi Başım oğlum. Açık değil mi Emoş? Parıştım. Değil mi Emoş? Aferin oğlum. Arada dayamayı ihmal etmiyor çocuğu. Oğlum aferin. Hadi hadi salla. Tabii. Hadi. Evet. Çocuk iki. Aferin. Oğlum. Emoş. Düştü. Emoş. Ayak dedi. Lan. Ayat. Bırak hayvan! Emre iyi misin? <laughs> Emre! Gel buraya!